Merhabalar sevgili YeryüzüTV izleyicileri. Yeni bir yayınla karşınızdayım. Bu yayında aslında İran'da yaşanan Cumhurbaşkanı Reisi'nin de hayatını kaybettiği kazayı konuşacağız. Aslında tek başına Cumhurbaşkanı Reisi değil, bizlerin yani tanıdığı ikinci bir isim de bu kazada hayatını kaybetti. O da Hüseyin Emir Abdullahiyan. Abdullahiyan bu anlamda dış politika anlamında gerçekten nitelikli bir isimdi. Bunu söylemek lazım. Reis kısmına ise bakacağız. Bu kaza veya suikast veya iç veya dış bağlantılı her neyse cinayet nasıl gerçekleşti sorusunun cevabı bu yayında yok elbette. Ama bir dizi soruyu, bir dizi şüpheyi gündeme getireceğiz ki bu sürecin kısaca anlaşılması için elimizdeki verileri ortaya koymuş olalım. Bunlar genellikle dillendirilmeyen veriler ama bir kabaca böyle reisi kimdir, nereye gidiyordu, yani hangi göreve doğru ilerliyordu ve nereden gelmişti? Bu yükseliş aşamasının da aslında İran rejimiyle alakalı bir dizi veri verdiğini görmüş olacağız. Ben çok uzatmayacağım bu videoyu, çok kısa bir biçimde anlatıp bitirmek istiyorum. Bu esnada halihazırda abone olmayan arkadaşların da abone olmalarını rica edeyim. Şimdi İran Cumhurbaşkanı beraberindeki heyetle beraber, ki bu heyetin ikinci önemli ismi Abdullahiyan, yani Dışişleri Bakanı, bir diğer ismi Doğu Azerbaycan bölgesinin valisi, eyaletinin valisi. Bununla beraber olmak üzere Tebriz İmamı vesaire, bir de ismi açıklanmayan bir dizi isim var. Bu ismi açıklanmayan isimler elbette güvenlik gibi alanlardan sorumlu, istihbarattan sorumlu kimi isimler. Ama önemli olan bu toplamın ölmesi ve bu toplamın ölümünde bir dizi başlığın öne çıkması. Bunlardan bir tanesi aslında e, şimdi televizyonlarda genelde anlatılan şey çok eski bir helikopterle harekete geçildiğine yönelik. Bir diğeri e, uzun sürede ulaşılamamasına yönelik. Burada İran'ın e, bir prestij meselesi var. E, bunlara değineceğim çok kaba bir biçimde. Şimdi reisi kimdi sorusunun kısmi olarak cevabını vermek gerekiyor ve bu reisinin seçilmesi ve sonrasındaki sürecin İran siyasetinde yaratabileceği etkilerin çok kabaca bir yanıtını vermek gerekiyor. Hemen reisi kimdir diyerek başlayalım. Reisi aslında bin dokuz yüz altmış doğumlu, ilkokul altıya kadar, yani İran eğitim sisteminde altıncı sınıfa kadar eğitim alan, ardından da molla eğitimi alan bir isim. Herhangi bir hukuki altyapısı, hukuki eğitimi vesaire yok. Ancak buna rağmen yirmi yaşında e, savcı olarak atanan bir isimden bahsediyoruz. yirmi iki yaşında başsavcı yardımcılığına getiriliyor. Tabii burada e, öncelikle Hümeyni'nin ardından da Hamaney, yani İran'ın dini otoritesinin çok ciddi bir e, desteğini almış durumda. E, Dediğim gibi herhangi bir vasfının olmaması, hukuki eğitim almışlığının olmaması e, aslında bizdeki rejimle de belli paralellikler taşıdığının da göstergesi. Çünkü gerçekten e, yüksek lisansını ve doktorasını mesela hukuk üzerine yapıyor e, Reisi ama hukuk üzerine aldığı bu eğitim e, de şaibelerle dolu aslında. Bir yandan İran yasalarına aykırı. Çünkü İran'da resmi bir kamu memuru olduğunuz durumda e, bir eğitim alma sürecine dahil devam etme şansınız yok. Buna rağmen e, reisinin e, eğitim aldığını biliyoruz. E, Tabii bu eğitim ne kadar gerçek, ne kadar gerçek değildir o ayrı. Ama ne kadar gerçek olduğunu kabul etsek dahi bir ülkenin yargı erkinin başlan, başkanlığını dahi yapacak, işte Tahran Başsavcılığı yapacak, Tahran Başsavcılık Yardımcılığı yapacak bir dizi özelliği taşıdığını söylemek için elimizde herhangi bir veri mevcut değil. Üstelik yirmi yaşındayken başsavcı yardımcısı olarak atan, atanan bir isimden bahsediyoruz. Ee, üstelik bu atanmaların esnasında Tahran Başsavcı Yardımcılığı, Tahran Başsavcılığı gibi e, kritik noktalar var. Daha sonrasında ise daha kritik bir nokta, e, bin dokuz yüz seksen sekizden sonra o dört kişilik bir İran'da e, yani genel olarak bizde e, idam komitesi, infaz komitesi vesaire deniliyor ama hani yargı komitesi olarak geçen bir e, ismi var. Bu dört kişilik yargı komitesi şöyle bir vasfa sahip. Yargı erkinin içerisinde alınan idam kararlarının onaylanması meselesi e, bu erkin, bu otoritenin, bu kurumun e, kararları çerçevesinde. Reisi de bunun dört önemli isminden bir tanesi. E, Cumhurbaşkanlığı dönemindeki röportajlarını vesaireyi de dinleme şansınız olduysa e, herhangi bir pişmanlık taşıdığını da hiç, hiçbir zaman ifade etmedi. Hatta görevini memnuniyetle ve düzgün bir, dürüst bir biçimde yerine getirdiğini iddia etti, savundu. Tabii bu görev büyük oranda rejim düşmanlarıyla alakalıydı. İran'da rejim düşmanlığı demek e, pek çok anlam taşır. Bunların içerisinde işte sol sosyalist olmaktan başlar, e, bir ajan olma mevzuna kadar uzanan çok geniş bir skaladan bahsediyoruz. Bu geniş skalanın içerisinde reisi pek çok insanın idam edilmesinin onayını veren önemli isimlerden bir tanesi e, diyebiliriz rahatlıkla. Şimdi olay örgüsünde ne oluyor kısmına bakalım ve bir de şey sorusunu yanıtlayalım. Bu isimler helikopterle Azerbaycan'dan geliyorlar. Azerbaycan burada önemli bir yer. Yani şimdi dediğim gibi suikast mi değil mi bunları bilme şansımız yok ama şunları söyleyebiliriz.
Şimdi e, İran, Azerbaycan'la oldukça gergin bir ilişkiler bütününe sahipti. Uzun süre bu devam etti. Hatta e, Zengezur koridorunun, yani Ermenistan ile Azerbaycan arasında bir geçit hattını, Türkiye'nin de bu anlamda Orta Asya'ya ticaret yapabilmesinin önünü açan bu Zengezur koridoru e, Azerbaycan'ın denetimine geçtiğinde İran çok ciddi bir tepki verdi. Hatta bir dizi askeri tatbikat vesaire düzenledi. Çünkü Ermenistan'la İran'ın arası iyi, Azerbaycan'ın Azerbaycan'la Tahran'ın arası ise kötüydü. Tabii burada bir ilişkilerin dengelenmesi süreci yaşandı. Bundaki en büyük sebeplerden bir tanesi Ermenistan'ın son bir buçuk iki yıllık periyotta, yani Azerbaycan'la savaş ve Azerbaycan'daki işgal ettiği toprakları kaybetmesinin ardından daha batı endeksli bir politikaya doğru evrilmesi, Rusya ile ilişkilerini gevşetmesi, Çin'le ilişkilerini gevşetmesi, İran'la ilişkilerini gevşetmesi, buna paralel olarak batılı ülkelerle, A B D ve Avrupa Birliği ile, özellikle Avrupa Birliği ile ilişkilerini geliştirmesinin ciddi bir rolü var. E, bu süreçten sonra İran ile Azerbaycan arasında ilişkiler yumuşadı. Tabii burada Azerbaycan'ın verdiği bir takım garantiler, taahhütler de var. Neden Azerbaycan'la ilişkileri kötüydü? Onu da birkaç cümleyle anlatayım. Azerbaycan tarihi olarak İsrail'le çok iyi ilişkilere sahip bir ülke. E, Mossad'la, Mossad'ın ciddi anlamda üslerinin de olduğu, çalışmalar yaptığı bir ülke. Zaten Mossad üslerinin temel sebebi aslında İran'ı e, gözetleme üzerine kurgulu. Özellikle Gürcistan'daki Rusya'nın müdahale etmesinin ardından Gürcistan'da bulunan Mossad üssünün de e, buraya taşındığını biliyoruz. E, bilmeyenler vardır belki ama e, Gürcistan'da e, Saakashvili döneminde e, birkaç gerilimin ardından Rus ordusu e, Gürcistan başkentini bombalamış, e, havalimanını özellikle vurmuş. Çünkü İsrail buraya bir füze kalkanı ve radar sistemi yerleştirmeye çalışıyordu. Rusya bunu yok etti. E, bunu yok ettikten sonra da Osetya ve Abazya olarak iki bölge Gürcistan'dan koptu. Yani Gürcistan'ın kuzeydoğudaki iki tane özel bölge ayrıldı, bağımsızlık ilan etti. Rusya bunları tanımasa da bağımsızlık ilanlarını destekledi. Ve Gürcistan'ın bu anlamıyla ülkenin yarısıyla bağlantısı ciddi anlamda kesilmiş oldu. Tabii o kısmı bizim şu günkü konumuzla çok alakası yok ama e, Azerbaycan üzerinden gelişen denklem, e, yani Aliyev liderliğinin şeyle İsrail'le ilişkileri e, İran'ı tehdit etmeyecek bir noktada tutma sözü vermesi, aynı zamanda İran'ın denetlenmesine ilişkin bir takım e, radar üslerinde kısıtlamalar getireceğine ilişkin verdiği bir takım sözler olduğu söyleniyor. İran medyası bunu yazdı. Bunu şuradan teyit edebiliyoruz. Tabii Azerbaycan'la ilişkilerin güçlenmesi üzerinden e, söyleyebiliyoruz. Bu İran'ın da aradığı bir fırsattı. Ermenistan yerine Azerbaycan'la daha yakın bir ilişki kurma başlığı. Şimdi Reisi Abdullahiyan'la beraber bir Azerbaycan ziyareti yaptı. Burada iki tane barajın açılmasına dahil oldular. Üç helikopterle gidilmişti buraya. Ardından e, helikopterler dönüşe geçti. Şimdi bu helikopterlerden iki tanesi sağ salim döndü. Abdullahiyan'la Reisi'yi taşıyan helikopterse e, Doğu Azerbaycan vilayeti yakınlarında, daha doğrusu Azerbaycan'dan İran'a girdikten sonra Doğu Azerbaycan vilayeti içerisinde düştü. Şimdi burada birkaç nokta var dikkat çekilmesi gereken. Bunlardan bir tanesi saatlerce bulunamaması meselesi helikopterin. Bu kısmen anlaşılır. Şundan söylüyorum bunu. Ee, helikopterin bulunduğu yerde rakım iki bin sekiz yüz metre civarında. Yani oldukça yüksek bir noktaya düştüğünü söyleyebiliyoruz. Bir vadinin iç kısmı üstelik. Bu vadinin yüksek kısımlarındaysa rakım çok daha yüksek bir noktaya gidiyor. Yağış, e, sis, yağış, yer yer yağmur, yer yer karın olduğu bir yerden bahsediyoruz. Şimdi bunlar durumu daha anlaşılabilir kılıyor ama anlaşılmaz kılan bir takım e, durumlar var. Ve bunlardan bir tanesi öncelikle bu tarz e, helikopter, uçak gibi araçların bir sinyal gönderme süreçleri vardır. Bunlar sistematik olarak bütün havalimanlarında bulunan radar okuyuculara e, uçaklarla ve helikopterlerle bunlar arasında bir sistematik iletişim vardır ve anlık olarak koordinatlar paylaşılır. Böylece hem havalimanı gelen uçağın nereden yanaştığını, hangi e, yükseklikte rakımla yaklaştığını bilir. Buna göre konumlanma çağrısında bulunur. E, keza uçak helikopter için de şöyle bir ikinci yan vardır. Aynı bölgeye yaklaşan ikinci, üçüncü hava cihazlarının konumlarını bilir ve bir hava kazasının önüne geçilmesini sağlar bu. Ancak e, tabii konumu bilmiş, biliyor olmamız gerektiği halde biz on beş on altı saat boyunca Reisi'yi taşıyan helikopterin nasıl düştüğünü bilmiyoruz. Şimdi burada bir takım hani böyle komplo teorileri yazmak gerekli mi gereksiz mi bilmiyorum. Benim çok hoşlandığım işlerden değildir. Ama şunu söylemek mümkün. Burada bir İran parmağı olabilir, şey İsrail parmağı olabilir mi? Olabilir. Özellikle Azerbaycan işin içinde olduğu için olabilir. Çünkü Mossad'ın bu ülkede çok güçlü olduğunu biliyoruz. İkincisi, bu böyle olmuştur diye söylemiyorum elbet. İkincisi, bu olmuşsa bile bunu duymayacağımızı biliyoruz. Bunu neden duymayacağız? Çünkü Reisi bir suikast ile öldürüldüyse dahi bu duyurulmayacak. Ne yazık ki bunu da biliyoruz. Ne yazık ki'den kastım gerçekliğin üzeri örtüleceği için söylüyorum bunu. Ee, niye duymayacağız? Çünkü bir cumhurbaşkanının öldürülmesine karşılık vermek demek bir savaş açmak demek. Reisi'yi öldürebilecek iki tane ülkenin ismini söyleyebiliriz burada. Ya A B D'nin böyle bir işi olabilir ya İsrail'in olabilir. Şimdi İran'ın bu seviyede bir gücü olmadığını da bildiğimiz için böyle bir cinayet varsa dahi bunu bilemeyeceğiz. Ama bunu okuyabileceğimiz yerler olacak. Çünkü nereden okuyabiliriz bunu? Bir İsrail ajanı e, Azerbaycan üzerinde böyle bir işte sabotaj gerçekleştirdiyse helikoptere vesaire, e, Azerbaycan'la İran'ın ilişkilerinde bir hızlı sertleşme görmemiz gerekecek. Bu tabii muhtemel ki soruşturmalardan sonra ortaya çıkabilecek bir durum. Bunu önümüzdeki orta vadeli süreç için söylüyorum. Yani Azerbaycan'la İran arasında bir ilişki soğuması görürsek evet diyebiliriz. Yani burada en azından şüphelenebiliriz. Burada bir İsrail parmağı oldu ve bunun Azerbaycan üzerinden gerçekleştiği e, öngörülebilir. Yine de dediğim gibi kesin olarak bilemeyeceğimiz bir denklem bu. Buna paralel olarak ikinci başlık e, İran'ın buna bir saldırıyla yanıt veremeyeceğini de biliyoruz. Yani İran çok güçlü bir bölgesel ülke, tamam. Belli noktalarda nükleer güce erişmiş, hatta e, çok ciddi bir müttefikler ağı vesaire kurmuş durumda. Ama e, bildiğimiz şey şu ki e, ne İsrail'le ne A B D ile doğrudan bir savaşı göze alabilecek, kendisini de bölgede çok güçsüz bir pozisyona itecek bir denklem yaratılmasına, doğmasına İran'da izin vermez. İran iç siyasetinde bir değişiklik yaratır mı bu? Şimdi şu anki tabloda baktığımızda doğrudan bir değişiklik yaratacağını düşünmek çok gerçekçi değil. Ama e, öncelikle şunu bir yandan yazmak gerekiyor bir köşeye. İran'da işler, yani rejimin korun, korunması açısından beklenildiği gibi gitmiyor. Şimdi elli gün sonra bir Cumhurbaşkanlığı seçimi göreceğiz. Biz reisinin yerine bir cumhurbaşkanı seçilecek. Tabii Cumhurbaşkanı seçilmek İran'da öyle kolay bir iş değil. Sadece oy alma babında söylemiyorum. Bir yandan da e, Anayasa Koruyucular Kurulu tarafından sizin adaylığınızın onaylanması gerekecek. Yani aday olma başvurunuz istenilen şartları taşısanız dahi bu, bu konseyin onayından geçerse aday olabiliyorsunuz. Şimdi İran'da bir kriz var. Son üç seçimden beri bunu peyderpey görüyoruz. Bir siyasi kriz var. Ee, özellikle reisinin seçildiği mesela seçimlere baktığımızda katılım yüzde kırkların altına doğru hızlı bir biçimde geriliyor seçimlere katılım. Üstelik bu taşrada yüksekken merkezlerde çok daha düşük bir hale geliyor. Yani e, reisinin seçildiği seçimlerde yüzde yirmi beşin altına inmişti. Başkent Tahran'da e, seçimlere katılım. Son yapılan seçimlerde ise yüzde sekiz bandına kadar indi. Yani yüzde doksan iki seçimlere katılmayı dahi e, düşünmedi, istemedi. Şimdi bunun şöyle bir anlamı var. Bu bir rejim için ciddi bir kriz anlamına geliyor. Bu iki türlü bir e, kriz anlamına geliyor. Bunlardan bir tanesi rejimin içerisindeki unsurların seçime gitmemesi, yani daha doğrusu rejimin destekleyen unsurların desteklenmemesi demek bir rejimin altının oyulduğunu gösteriyor. İkincisi, Buna karşılık muhalefetin de seçimlere gitmediğini görüyoruz. Yani bir bütün olarak siyaset kurumuna karşı bir e, güvensizlik hali var. Bu güvensizliği tek başına güvensizlik deyip geçemeyiz. Çünkü İran halkı öyle e, belli tecrübelere sahip bir halktan bahsediyoruz. Sonuçta bin dokuz yüz yetmiş dokuzda bir İslam devrimi, yani bir İslam rejimi yaratmış bir iktidardan, halktan bahsediyoruz. Yani sokağa çıkmaya, uzun süre politik protestolarda bulunmaya, direngen olmaya alışık bir halktan bahsediyoruz. Hani İran İslam devriminin niteliklerine girmeyeceğim. Yani o dönem sosyalistlerin de varlığı vesaire falan. Bunlar ayrı bir tartışma. Bunları biz İran tarihi yapacağız. Ee, İranlı uzman arkadaşlarımızın da katıldığı bir İran programları, İran tarihi bütünü yapacağız. Onu biraz daha orada konuşuruz. Ama şunu söyleyebiliriz rahatlıkla. Yani devrim yapabilecek nitelikte, siyasette angaje olmuş, siyasetle bütünleşmiş bir halkın bu kadar hızlı bir biçimde seçimlerden soğuması, sandığa dahi gitmek istememesi ülke içinde çok ciddi bir siyasi kriz doğmasına ramak kaldığı anlamına gelir. Biz Mahsa Amini protestoları esnasında gördük ki çok uzun süre, yüz, yani yüz günün üstünde bir süre boyunca kitlelerin sürekli sokakta olduğu, direndiği bir dönem yaşadık. Bu rejim meşruiyeti açısından karanlık bir başlıktı. Rejim açısından söylüyorum bunu. İkinci olarak da buradan yine baktığımızda seçimlere katılımın da peyderpey düştüğünü, artık yüzde kırkların da altına indiğini, hele Tahran gibi yerlerde yüzde onun altına indiğini gördüğümüzde ikincil bir şey daha yaşamış oluyoruz bu anlamda. Ee, İran'ın önümüzdeki dönem, önümüzdeki yıllarda bir meşruiyet krizine gireceğini, rejimin kendini e, var etmekte zorlanacağını söylemekte güçlük çekmeyiz. Bu Orta Doğu'da başka bir denklemi de getiriyor. Burada hem İsrail hem A B D'nin İran'ı daha fazla sıkıştırabilecek bir e, alan kazandığını söyleyebiliyoruz. Üstelik yani bölge içerisinde İran'ın gücünün de arttığı bir dönemden geçiyoruz. İran çok garip, amorf bir denkleme doğru bölgeyi sokuyor bu anlamda. Kendini de sokuyor. Yani bir yandan İsrail ve A B D'ye karşı direnmek isteyen güçler, bunların içerisinde şimdi hep televizyonlardan işte Şiiler vesaire deniliyor ama tek başına Şiiler değil. Yani Lübnan Komünist Partisi de mesela bu koalisyonun içerisindedir. Suriye Komünist Partisi de bu koalisyonun içerisinde. Ee, Hamas gibi daha e, radikal cihatçı ama Sünni bir örgütten bahsediyoruz. Irak'taki direniş örgütlerinin pek çoğu Şii ama pek çoğu da e, Sünni veya daha soldan laisist seküler hareketler de var. E, A B D işgaline karşı direnen ve bunların hepsi e, İran'la omuz omuza vermiş bir durumda. Bu bölgeyi okuyan bir isim için hani kahrolsun şeriatçılar, kahrolsun vesaire demek bir yerden sonra anlamsızlaşıyor. Çünkü bölgede İran'ın bir hamiliği var. Bu hamilik Filistinli bir örgütseniz size silah sağladığı için e, İran'la iyi ilişkiler kurmanızı sağlar. Çünkü kahrolsun Amerikan emperyalizmi ve yerli işbirlikçileri diyorsanız İran'la da iş yaparsınız. Bu Lübnan için de böyle. Yani Lübnan'da siz İsrail karşıtı bir güçseniz Hizbullah'ı gör, görmezden gelerek siyaset üretemezsiniz. Hizbullah'la dayanışmadan İsrail'e karşı savaşamazsınız. Orta Doğu siyaseti için bu anlamda İran'ın varlığı kritik. Yani İran'ın içerisinde yaşayacağı sarsıntılar da kritik. Ben kendi adıma her ne kadar İran'ın içerisinde bir laisist, seküler damarın gelip özgürleşmesini isterim İran'ın, ama bunu e, şu anki mevcut politik denklem üzerinden okuduğumuzda ne yazık ki bir, yapabilecek bir güç yok. İki, e, İran'da gerçekleşecek bir siyasi dönüşümünde şu an için, şimdi bu tarz durumlar hiçbir zaman e, orta ve uzun vadeli olarak kesinlikle böyle olacak denilemeyecek kadar toplumlar için önemli ve kritik başlıklar. Buradan baktığımızda A B D destekli olmayan herhangi bir aksiyonun şu an için İran'da gelişmesi biraz güç veya A B D destekli olmadan gelişse dahi A B D'nin tahakkümünden kurtulması biraz güç diyeyim. E, ama önümüzdeki dönem İran'da siyasi krizin yükseldiğini göreceğiz ve bu yükseliş e, İran içerisinde kimi sol yapılara da, tabii İran solunun belli sakatlıkları var. Yani TUDE, bu eski İran e, Sosyalist Komünist Hareketi'nden bahsediyorum. Ki yani yetmiş dokuz devriminden öncesinde bir sosyalist devrim beklentisi de vardı İran'da. O kadar da güçlüydü TUDE'nin yapılanması. E, şimdi bu yapılanmanın çok ciddi anlamda Batı'yla angaje bir hatta gel çekildiğini görüyoruz biz yıllar içerisinde. Ama buna rağmen İran'ın bölgesel güçlüğünü koruyacak, bölgesel misyonlarını da koruyacak bir e, sol siyaset yükselebilir mi? Yükselebilir. Tabii e, bu ölüm, yani reisin ölüm sürecinde bizim gördüğümüz bir dizi başka e, gelişme de var. Bu gelişmeler e, Türkiye ile ilişkiler vesaire olarak hani çokça sorulduğu için söylüyorum. E, İran'ın önümüzdeki dönem bağlamında Türkiye ile ilişkilerini etkiler mi, değiştirir mi? Bana sorarsanız değiştirmez. Yani reis yerine daha İslamcı atıyorum veya daha seküler bir iktidar gelse dahi e, ki burada yani dediğim gibi bir halk hareketi olmadan İran içerisinde çok e, keskin değişimlerin yaşanacağını düşünmek imkansız. Çünkü siyaset arenası e, İran rejimi tarafından bütünlüklü olarak kontrol ediliyor. Kimin aday olup kimin aday olmayacağına varan bir. Yani siz bütün şartları taşısanız da işte e, Anayasa Koruyucular Konseyi sizin adaylığınıza onay vermediği takdirde aday olma şansınız bulunmadığı için burada bir dizi bağlayıcılık da var. Ee, Aday, aday olabilecek isimler açısından Türkiye ile ilişkiler kısmını değerlendireyim. Türkiye ile ilişkileri İran'ın asırlardan beri çok sabittir. E, değişmez. E, şu anda da çok değişeceğini düşünmek için bir elimizde bir veri yok. Burada tırnak içerisinde İran'ın e, şimdi İran Türkiye'nin kimi koşullarını çünkü kabullenmiş durumda. Yani bir Kürecik üssü var senin A B D'nin şu an denetiminde. İran sınırında hemen Malatya'nın Kürecik ilçesinde. Tamamen İran'ı denetleme üzerine çalışan bir radar üssü. İran bunu biliyor ve Ankara ile ilişkilerini bunun üzerinden bir dengeye oturtuyor. Keza işte biraz önce bahsettim, Azerbaycan vesaire de böyle işliyor. E, tüm bunlardan okuduğumuzda İran'la Türkiye'nin ilişkileri belli bir stabilizasyona sahip. Buradan bir değişim yaşanacağını düşünmek için elimizde bir veri yok diyeyim. E, benim anlatmak istediklerim şimdilik bu kadar. E, bir sonraki yayında, o da yarın, e, muhtemelen Fatih'le yaparız. E, ertesi gün ise çok kritik bir yayın olacak. Sovyetler Birliği'nde laikliği konuşacağız. E, önemli bir akademisyenle beraber. E, onu da e, yarından sonra tanıtırım. Halihazırda abone olmayan arkadaşların da abone olmasını rica edeyim. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.